Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Temmuz 2024 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere 10 numara sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi anında gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şans 22 adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar 8, 9, 13, 17, 24, 28, 30, 32, 33, 35, 38, 39, 44, 45, 48, 50, 52, 68, 75, 77, 78, 80. Bunlar bizim 12 Temmuz tarihi itibariyle 10 numaradaki şanslı numaralarımız. Eğer bu sayılardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numaranın kolon bedeli baktığımızda 8 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de önümüzdeki süreçte internet sitesi ve mobil uygulamasından oynayabileceksiniz. Yani görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarından sayılarımız çıkmış ve dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Yapacağınız işlem sadece birden 80'e kadar 10 tane numara işaretlemek. Bu 10 tane numarayı kendiniz işaretleyebildiğiniz gibi makineye de oynatabiliyorsunuz. Yarın saat 21.30'da ne var? Tabii ki çılgın sayısal loto var ve o sonucu da sizlere yine izah etmeye, açıklamaya çalışacağız. 10 numarada eğer bu çekilişte şu şekilde aktaralım. Hiçbir sayı bilemediyseniz 29 lira kazandınız. 6 bilenler 31 lira, 7 bilenler 184 lira, 8 bilenler 927 lira, 9 bilenler 18.139 lira, 10 bilenler 273.000 lira ikramiye kazanmış oldu. Bu videomuzda 12 Temmuz 2024 Cuma'nın 10 numara çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.